Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni gelen birim iddialarını, sezon 6'da yeni gelen birim iddialarını sayfa sayfa görüntüleyeceğiz görevlerini. Bunun ilk sayfasını ben verdiğim için şu an görmüyorsunuz ama hemen şöyle ikinci sayfayı size, ya birinci sayfayı zaten sezon geldiğinde göreceğiniz için ben de para verip geçtiğim için orayı gösteremeyeceğim ama direkt ikinci sayfasından sizden ne görevler istediğini teker teker göstereceğim. Hemen bunu söyleyeyim. Yavaş yavaş ilerleteceğim ve siz buradaki görevlerin hepsini videoyu durdura durdura ilerlete gerilete öğrenebileceksiniz, görebileceksiniz abi. Şimdi burada ne demiş? Kargılı birim kullan. Basit. Kule it veya imha et. Basit. Trebuchet kullan veya ele geçirme önüne. Basit. Basit. 8 seviye çıkar. Galip gel. Basit. Hat-trick rozeti belki bir tık zorlayabilir. Asi kampına saldır ve galip gel. Basit. Basit. Bu ikinci sayfa gerçekten basit. Şimdi bunu ödeyelim ve üçüncü sayfamıza geçelim dostlar. Hemen şöyle şeylerimizi alalım. Ödülümüzü açalım. F5'imize geri dönelim. Üçüncü sayfada gördüğünüz gibi Teberci'nin doktrinleri mevcut. Doktrini alacağımız sayfadaki görevlere bakarsak tek başına veya grup olarak 8 kahraman öldür. Yapılır. Zikalyen milislerini kullan. Meydan kuşatma muharebesinde Zikalyen milislerini kullan. Burada bir şey var arkadaşlar. Hata var. Burada bir hata var. Zikalyen milisleri yerine büyük ihtimal Landsknechtleri kullanarak 160 asker öldür demeye çalışıyor diye düşünüyorum. Çünkü bize ikinci sayfada Landsknechtleri verdi. Yani tebercilerin terfili halini verdi. Burada da diyor ki bize 160 adet Landsknechtleriyle asker öldür meydan kuşatma muharebinde diyordur diye düşünüyorum. Meydan kuşatma muharebinde grubun tüm üyeleri B alsın. Bu da çok basit. Eğer tek başınıza oynuyorsanız bir grup oluşturun. Yani grupta tek kişi de olsanız her B6 aldığınızda bu görev sayıyor. Bilginiz olsun. Bununla geçelim. Kuşatma muharebelerinde 6 muharebede bir ağır silah parçası konuşlandır veya yok et demiş. Bu da basit. 6 tane yeşil top kurarsınız olur biter. 6 kez serbest muharebeye katıl. Basit. Direkt katılıyorsunuz. Ölüm maçında 10 kahraman, bu da basit arkadaşlar. 2 saatte 10 kahramanı çok rahat yapıyorsunuz girdiğinizde. 12 yurtluk görevi, bu da basit. Direkt şak şak bir yıldız yurtluk görevlerini yaparsınız. Zorluğu fark etmeksizin 6 asi kampını Landsknechtlerle saldır ve galip gel. Bu da kolay. Haftalık kolay asi kamplarını ve ortaları yaparken 4 kolay 2 ortaya Landsknechtlerinizi götürür. Halledersiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. Ya da oyuna Landsknechtlerle başlarsınız. A'nın olduğu artıdan tekrar istediğiniz birimi çıkartıp oynamaya devam edersiniz düşünüyorum ki bunlar da zaten o kadar da bir anda ölecek birimler değil. İlk kısmı atlatır diye düşünüyorum ve Direkt Armiger lansçılarının ilk sayfasıyla gözümüzü açıyoruz. Burada demiş ki bir meydan kuşatma muharebesinde 7 farklı devirden en az 3 piyade 7 kez farklı devirlerden 3 en az 3 piyade birimi götür demiş. Farklı devirler dediğine göre ben şöyle düşünüyorum. Bir beyaz, bir yeşil, bir mavi ünitleri götüreceğiz ve bunu halledeceğiz. Bu da 7 kez trebuchet kullan. Çok basit. Bunlar kolay. 6 kez sıralamada ilk 5'e gir. Belki bu bir tık yorabilir ama sonuçta MVP istemiyor. 6 kez ilk 5'e girilir. Özellikle arkadaşlar böyle görevlerinizde ilk 5'e ya da MVP olma görevleriniz varsa meydan muharebesi atarsanız daha rahat olur. Burada süvari birim kullan demiş. Bu da basit. Zaten meydan atarsanız ilk 5'e girmek için orada da süvari kullanırsınız. Sıkıntı yok. Meydan kuşatma muharebesinde 7 kahraman öldür. Bu en basiti zaten. Hiç sıkıntı yok. 8 kez keşifte yeomanlar kullan. Keşfe başladığınızda yeomanla girersiniz. Sonra yeni istediğinizde diğer birime geçersiniz abi. 7 hat-trick biraz zor olabilir. Kahraman 10 seviye çıkar. Basit. Rütbeli muharebede 450 asker öldür. Bir tık zor. 5 bölge savaşına katıl. Basit aslında. Biraz basit gibi geliyor bu bana. Yani rütbeli muharebeyi yapmazsanız burada bir de hat-trick'i yapmasanız diğerlerinin hepsini şak şak yaptığınızı düşünürsek 5 bölge savaşının da hadi ikisini üçüne katıldınız diyelim. Yani kalanı da bir 40-60 gold verilebilir diye düşünüyorum. Bunu bir ödeyelim. Diğer sayfaya geçelim abi. Hop, bize tabi elimizde bulunduğu için bunlar verdi. Mesela Yeoman sizde varsa bunları veriyor arkadaşlar. Yani bol oyunda bol şerefiniz varsa bu şekilde şerefle Yeomanları açıp bu ödülleri almanızı tavsiye ederim ama oyunu yeni başladıysanız, daha 50 günlük oyuncuysanız şerefinizi bunlara kullanmayın diye uyarıyorum. En az 60-70 günlük bir oyuncu olacaksınız ve düzenli oynayan bir oyuncu olacaksınız ki şerefiniz elinizde birim açmanıza rağmen bol olacak diyorum ve ikinci sayfaya geçiyorum. Buradan sonrasını çok yorumlamayacağım. Birazcık belki gördüğüm yerlerde sizlere gösteririm. Şöyle hücum tüpü yüzüm basit, basit, basit. Bu da basit. Bu da basit. 15 asi grubu biraz şey fazla. Serbest muharebe kazan. Şu serbest muharebe kazan bir tık sıkıntıya sokabilir. Çünkü bazen gerçekten yani kazanılmıyor. Üst üste kazanılmayabiliyor. Keşifte galibiyet basit. Gülümseyen rozeti. Bir kuşatma sırasında iki düşman kahramanı ağır sen. Bu da biraz zorlayabilir. Bir de bu biraz zorlayabilir. Bu da hani serbest muharebe kazanı beklersiniz. Şu iki görevi atlarsınız diye düşünüyorum ve ödeyip geçiyorum.
Diğer sayfamıza bakalım. Birinci görevimiz basit. İkinci görevimiz basit. Bu da basit. 500.000 kredi kadar. Bu da basit. PP özne gümüş rozet al. Bu da basit. Zorlu farkı 8 ASM Yemonlar saldırı ve galip gel. Basit. 20 yurtluk görev biraz can sıkabilir. Keşiflerde 10 çocuk oyuncağı. Bir keşifte galip gel ve ölmeden düşman 300 bin. Bu da basit. 5 bölge savaşı biraz zorlayabilir. 5 rütbeli muharebe kazan biraz zorlayabilir. Yani 5 rütbeli muharebe kazan, 5 bölge savaşına katıl ve 20 yurtluk görev. Burada da dediğim gibi yine 2 görev eleyerek gideceğimiz için bir görev için belki 46 ya 40 ya da 60 altın ödenebilir diyorum. Diğer sayfaya geçiyorum. Açtığımız için tekrar oraya attı. Doktrin sayfasını şöyle yavaşça geçiyorum. Rahat bir şekilde görevleri görün ve hazırlığınızı yapın. Burada ben bazılarını okumuyorum. Okumadığım bazı görevlerde böyle 15 top kur gibi böyle değişik görevler olabilir. Bu görevler için ağır top falan birazcık craftlayabilirsiniz. Onları halledebilirsiniz. Şimdi Lia koruyucuların ilk sayfasını gösteriyorum. Şöyle bakalım. Yani basit ya. İlk sayfası bana çok basit geldi. Şu neydi? Heh. Bu yapılmaz. Yapılmaya gerek yok. Bir de rütbeli muharebe kazan biraz zorlayabilir diye düşünüyorum. Ödeyip geçiyorum. Bunları aldık. Görevleri bu kez hızlı hızlı geçeceğim. Bu arada bu Lia koruyucularına toplam 320 tane birim XP madalyası veriyor. Bilginiz olsun. Bunu da ödeyip geçiyorum. Hop, 3. sayfa. Evet, bunu da görmüş olduk. Atlıyorum direkt. Şimdi bu sayfaya geçtik. Şöyle baştan aşağıya gösteriyorum yine. Asist kolay, galip gel kolay, kahraman öldür. Kahraman dedi birim 0,750. 9 değil 5'e gir. Süvari birimler bir ölümü öldürme. Çocuk oyuncağı rozeti. Basit. Tamam. Bu da basit. Bu da kolay. 6 serbest muharebe kazanma biraz uğraştırır. Bir de belki 8 bölge savaşı ya da rütbeli muharebe 10 kez al birazcık uğraştırabilir. Diğer sayfayı gösteriyorum.
Hop, kapattım. Şimdi 5. sayfamıza bakıyoruz. Detaylı bir şekilde buradan durdura durdura ya da videoyu yavaşlata yavaşlata görebilirsiniz arkadaşlar. Ya da ileri geri yapa yapa. 20 yurtluk görev biraz can sıkabilir diye düşünüyorum. Diğer görevlerin çoğu kolay gibi. 10 asi kampı demiş. 6 serbest muharebe kullan demiş. 10 rütbeli muharebe kullan demiş vesaire. Genellikle kullandırmaya yönelik görevler. Genel anlamıyla basit arkadaşlar. İki görev yapmadığımızı düşünürsek genel anlamıyla basit görevler diye düşünüyorum. Kullan ve galip gel. Bu belki biraz can sıkabilir çünkü bazen win alamayabiliyorsunuz bir süre. Üst üste kötü maçlar denk gelebiliyor. Bu 8 win belki 30 maça tekabül edebilir. Ona bir şey diyemem. Ağır silah kullanarak 280 asker mesela burada direkt ya trebüşlerinizi iyi tutturacaksınız ya da yeşil ya da mavi toplarınızı buralarda harcayacaksınız. Bunlar için şimdiden birikiminizi yapın diyorum ve görevleri yavaş yavaş geçiyorum. Şu 12 kez 8 kahraman öldür biraz can sıkabilir ama biraz grupça oynarsınız. 4 birim götür ve galip gel. Kahramanı 12 seviye çıkart. Basit. Ölüm maçı. Ölüm maçında 7 kez A almak zor. Kaybeden takımdaysanız A vermiyor. Kazanan takımda da ilk 2'de ya da 3'te olmanız gerekiyor A alabilmeniz için. Bu ölüm maçında 7 kez A almak bir tık zor. Onu söyleyeyim. 8 bölge savaşına katıl. Basit. Şu geçit yok. Arda arda 5 düşman kahraman yok. O biraz zorlayabilir. Rütbeli muharebede Lia Koca kullan ve galip gel. Bu da bir tık zor. Gerisi kolay diyorum ve size bütün görevleri göstermiş oldum. Bildiğiniz üzere yeni sezonla ilgili bütün rehberleri bu kanalda bulabilirsiniz arkadaşlar. Ve bütün merak ettiğiniz şeyleri yorumlarda yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.